İlk söz Tokat Milletvekili Cüneyt Aldemir'e ait. Sayın Aldemir, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, HocalıKatliamı insanlık tarihine kara bir leke olarak kazınmış, vahşetin ve zulmün en acımasız örneklerinden biridir. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan ikide hiçbir insani ve ahlaki değeri tanımayan Ermeni güçleri kadın, çocuk, yaşlı demeden altı yüz on üç Azerbaycan Türk'ünü vahşice katletmiş, bir milleti tarifsiz bir acıya sürüklemiştir. Bu menfur saldırıda sekiz aile tamamen yok olmuş, yirmi beş masum çocuk hem annesiz hem babasız kalmış, yüz otuz çocuk ise ebeveynlerinden birini yitirmiştir. Hocalı yalnızca Azerbaycan'ın değil, insanlığın vicdanında derin bir yara, unutulmaz bir trajedidir. Ancak biz bu acıyı unutmadık, unutturmayacağız. Hocalı'da hunharca katledilen Azerbaycanlı kardeşlerimizi rahmetle anıyorum. Türkiye her zaman can kardeşi Azerbaycan'ın haklı mücadelesinde yanında olmaya devam.